Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul vekilü'ş-şehid. La ilahe illallahul metinül mecid. La ilahe illallahul vahidul vacidul vali. La ilahe illallahul macidul müteali. E'dedna likulli hevlin. La ilahe illallah. Ve likulli ravsin elhamdülillah. Ve likulli rahain eşşükrü lillah. Ve likulli ucubetin subhanallah. Ve likulli lezenin hasbiyallah. Ve likulli ismin estağfirullah. Ve likulli şecvin mâşâallah. Ve likulli kazâin ve kaderin tevekkeltu alallah. Ve likulli dâatin ve ma'siyetin la havle ve la kuvvete illa billah. Ve likulli musibetin inna lillah. Ferrik ferrik cem'ahum, ba'id ba'id şururahum bihakkı heceleylin. Ferrik ferrik cem'ahum, ba'id ba'id şururahum bihakkı heceleylin. Ferrik ferrik cem'ahum, ba'id ba'id şururahum bihakkı heceleylin. Allahümme ferrikhum tefrigan ve mezzikhum temzigan ve khuzhum ahze azizin müktedir. Ve likulli şecbin isti'antu billah. Allahümme inna esbahna nüşhiduke ve nüşhidü melaiketeke ve hamelete arşike ve enbiyake ve cemi'a halkike bi enneke entellâhullezî la ilahe illa ente vahdeke la şerike leke ve enne seyyidena Muhammeden sallallahu teala aleyhi ve sellem abduke ve rasuluke ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya Rahmaned dünya ve ya Rahimel ahireh.
Fe'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana ve ente erhamur rahimin. Bismillahirrahmanirrahim huvallah. Bismillahirrahmanirrahim huvallah. Bismillahirrahmanirrahim huvallah. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Fallahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin. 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 Vallahu min veraihim muhit. Bel huve Kur'anun mecid fi levhin mahfuz. Hafizu alas-salavati ve's-salatil vusta ve kumu lillahi qanitin. İn kullu nefsin lemma aleyha hafiz. Ni'mel hafizu Allah. Ya hafizu ihfazna. Ni'mel hafizu Allah. Ya hafizu ihfazna. Ni'mel hafizu Allah. Ya hafizu ihfazna. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna ve gfir lena ve erhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna ve gfir lena ve erhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna ve gfir lena ve erhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allah'ım, okumuş olduğumuz bu dualar ile ve Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz ile senden istiyoruz. Onun yüzü suyu hürmetine sana yalvarıyoruz Allah'ım. Allah'ım, bizlerin ve bütün Müslümanların günahlarını affeyle.
Müslümanlara zarar verenleri Müslümanlardan uzaklaştır Allah'ım. Dertlilere deva, hastalara şifa ihsan eyle. Borçlulara da en yakın zamanda borçlarını ödemeyi nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, Müslümanlar olarak o kadar dardayız ki, fırtınalı havada, karanlık gecede, yüzme bilmeyen denize düşmüş bir insan gibiyiz. Senden başka yardım eli uzatacak yok. Allah'ım, yardım elini uzat da biz Müslümanları bütün sıkıntılarımızdan kurtarıver Allah'ım. Müslümanların kuyusunu kazanları kendi kazdıkları kuyulara düşürüver Allah'ım. Müslümanlara düşmanları musallat eyleme. Hangi günahımızdan dolayı bize sıkıntı verdiysen, düşmanları musallat ettiysen, en azından o günahlarımızı affediver Allah'ım. Ailelerimize huzur ihsan eyleyiver. Eşlerimizi, çoluk çocuğumuzu, kendilerimizi güzel ahlaklı eyleyiver Allah'ım. Dünyada Peygamber Efendimizin izinden yürümeyi, onun bize getirdiği İslam dinini tam olarak yaşamayı nasip eyle. Son nefesimizi La ilahe illallah kelime-i tevhidiyle veya eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulühü kelime-i şehadetiyle vermeyi nasip eyle. Kabirlerimizi cennet bahçelerinden bahçe eyleyiver. Mahşer meydanına kolaylıkla toplanmayı, arş-ı âlâ'nın altında gölgelenmeyi, hesabımızı kolaylıkla vermeyi, Sırat köprüsünü şimşek gibi geçmeyi, hatta ve hatta cennet ve cemali ilahiye meccanen kavuşmayı nasip eyleyiver Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Muhterem din kardeşlerim, şimdi size Evrad-ı Bahaiye'nin esrarından bahsetmeye çalışacağım.
Evrad-ı Bahaiye, Şah-ı Nakşibendi Hazretlerinin kalbine Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz defalarca okuyarak nakşetmişlerdir ve en son kendisine de okutmuştur.
Bu esnada orada hazır bulunan zatlardan birisi de İmam-ı Şafii Hazretleridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam-ı Şafii Hazretlerine hitaben der ki, Beyt-i Mamur'da yazılı olan Evrad-ı Bahaiye'yi Şah-ı Nakşibendi Hazretlerinin kalbine verdim. Her kim bu evrad-ı şerifeyi okur, antiparantez şunu burada bildireyim, okuyan ile dinleyen aynıdır. Her kim bu evrad-ı şerifeyi okur, ezberler ve manasına vakıf olursa, Beyt-i Mamur'u tavaf eden meleklerin sevabına nail olurlar. Beyt-i Mamur, 7. kat semadaki Kabe-i Muazzama'dır ve bunun tavanında Evrad-ı Bahaiye yazılıdır. Beyt-i Mamur'u bir defa tavaf eden melaike bir daha kıyamet sabahına kadar sıra gelmez. Kim bu evrad-ı şerifeyi ezberler ve manasına da vakıf olursa cennet ona vacip olur ve Beyt-i Mamur'u tavaf eden meleğin aldığı sevap ona da verilir buyurmuşlardır. Şeyh Süleyman bin Yahya Hazretlerinin başından geçen bir hadise vardır. Bu zat Mekke-i Mükerreme'de zikir ve tesbih ile meşgul iken yanına vücudu mis gibi kokan bir zat gelir ve yanına oturur. Acaba bu zat kimdir diye merak eder ve sorar. Bu zatın Hızır aleyhisselam olduğunu öğrenince bana bir dua öğret ki onu okuduğum zaman hem dünyam hem de ahiretim mamur olsun der. Hızır aleyhisselam da Şah-ı Nakşibendi Hazretlerinin evradını okuyun der ve ortadan kaybolur. Keşke kaybolmasaydı da okumanın faziletini sorsaydım diye içinden geçirir. Kendisine uyku hali gelince içeride uyumayı edebe aykırı bulup Kabe-i Muazzama'nın dışına çıkmış ve uykuya dalmış ve bir rüya görmüş. Rüyasında çok muazzam bir insan topluluğu akın akın Kabe-i Muazzama'ya geliyormuş. Merak edip sorduğunda bunların peygamberler topluluğu olduğunu öğrenmiş. Harem-i Şerif'te toplantılar varmış. Harem-i Şerif'e kendisi de girmiş, bakmış ki grup grup toplanmışlar ve sohbet ediyorlar. Bir grubun konuştuklarına kulak misafiri olmuş, o peygamberler şöyle konuşuyorlarmış. Muhammed Bahaüddin'in evrad-ı şerifini okuyanların ya da dinleyenlerin geçmiş günahları affolunur.
Ve bu insanlar cennete hesapsız ve azapsız girerler dediklerini işitmiş. Evrad-ı Behaiye'de şöyle bir dua var. Ve la nera azaben inşaallahu teala. İnşallah hiç azap görmeyiz manasında. Bu dua edildiği için cennete hesapsız ve azapsız girerler. Allahu Teala okuyanlara gadap etmez. Çünkü bu duada var. Allahu Teala bir kere gadap etmeye görsün. Allahu Teala tarihte gadap ettiği kullarının bir kısmını ebabil kuşları ile, bir kısmını sivrisinek ile yok etmiş, bir kısmını rüzgar, bir kısmını sel ile yok etmiş, kimine de zalim hükümdarlar, zalim devlet reisleri musallat ederek yok etmiştir. Evrad-ı Bahaiye'yi okuyan veya dinleyenlere mükafat çok büyüktür. Sol tarafındaki günahları yazmakla vazifeli meleğin vazifesine son verilir. Bunu okumak ve dinlemek o kadar kolay değil. Herkese de nasip olmaz. Bir Müslüman kardeşimiz bunu okuyabiliyor ya da dinleyebiliyorsa o kardeşimizi 100.000 kere tebrik etmek lazımdır. Sol taraftaki meleğin artık yazmasına gerek yok deniyor. Said yani cennet ehli olanlar dinleyebilir, Şaki yani cehennem ehli olanlar dinleyemez. Allahu Teala dinlemeyi nasip etmez. Şeyh Süleyman Hazretleri Evrad-ı Şerif'ten ne güzel bahsettiniz deyince daha garip olanını anlatalım mı diyorlar. Arş-ı Ala'da 70.000 kandil asılıdır. Bu kandillerden bir tanesinde yerler, 7 kat sema, cennet, cehennem vardır. Diğer kandillerde Allahu Teala'nın çeşit çeşit mahlukları vardır. Bu alemde canlı cansız ne kadar tesbih eden varsa hepsinin tesbihleri bu Evrad-ı Bahaiye'nin içinde vardır diyorlar. Bunların hepsi rüyada oluyor. Bu esnada birisi omuzuna dokunup uyandırıyor. Bir de bakıyor ki uyandıran Hızır aleyhisselam. Ve şöyle buyuruyor: gördüklerine çok mu teaccüp ettin diyor. Gördüklerinden daha acayip olanını söyleyeyim mi diyor. İsmi Azam da bunun içinde var diyor. İsmi Azam duasını sadece peygamberler ve çok az alim biliyor. Hızır aleyhisselam bir hatırasını naklediyor.
Okyanusların üzerinde başında yakuttan bir sanduka ile beraber bir meleğin dolaştığını gördüm. Meleğe, bu sandukada ne var? İçinde kim var dedim. Melek dedi ki, bu sanduka cennetten getirildi. İçerisinde ise İsrailoğullarından bir zat var. 500 sene karada ibadet yapıp, ibadetin zevkine doyamayınca Allahu Teala'ya dua etti. Bana ömür versen, kuvvet versen de sana denizlerde de ibadet etsem. Allahu Teala duasını kabul etti ve beni vazifelendirdi. Okyanuslarda dolaştırıyorum dedi. Hızır Aleyhisselam kaç sene oldu diye sordu. Melek 700 sene dedi. Hızır Aleyhisselam hayret ederek içinden şöyle geçirdi. Ya Rabbi, 1200 seneden beri sana ibadet eden bu kulundan daha sevimlisi var mıdır? Allahu Teala Hazretleri Hızır Aleyhisselam'a şöyle buyurdu. Ey kulum, Muhammed Bahaüddin kulumun Evrad-ı Bahaiyesini bir kere okuyan kulum, o kulumdan daha sevimlidir buyurdu. Sizlere sohbetimin başında şöyle demiştim. Bu Evrad-ı Bahaiye'nin sevabını 7 kat sülalenize hediye etseniz yeter de artar bile. Şimdi anladık mı meseleyi?
Muhterem din kardeşlerim, dünyanın her tarafından kanalımızı aylık 2 milyon civarında Müslüman kardeşimiz dinliyor. Ben merak ediyorum hangi şehirlerden ve hangi ülkelerden dinleniyorum? Yoruma yaşadığınız şehri yazarsanız çok sevinirim. Böyle kıymetli duaları ve bilgileri tanıdıklarınıza gönderiniz. Bunu ısrarla söylüyorum. Neden? Çünkü internet ortamında o kadar yanlış dualar yayınlayanlar var ki veyahut da o kadar eksik dualar yayınlayanlar var. Müslüman kardeşlerimizin birçoğu o eksik duaları ve yanlış duaları dinliyorlar ve böylelikle bir netice elde edemiyorlar. Sizler bu duaları başka insanlarla paylaştığınızda, sosyal medya hesaplarınızda linklerini yayınladığınızda, paylaştığınızda onlar da doğru bilgileri doğru kanaldan öğrenmiş oluyorlar.
Hatta geçenlerde bir videoya rastladım, merak ettim ve kısaca dinledim. Arapça hikaye anlatılıyor. Arapça hikaye anlatan bir Arap'ın sesini dua olarak koymuşlar. Ne kadar acıklı, ne kadar ayıp bir şey. Madem hoca değilsin, madem hiçbir bilgin yok, neden öyle ümmeti Muhammed'i dolandırıyorsun? Çok üzüldüm. Bu sebepten dolayı doğru bilgilerin anlatıldığı kanalın videolarını tanıdıklarıyla paylaşması o kişinin İslam'a yaptığı bir hizmettir. Ayrıca yoruma kısa da olsa bir dua yazınız. En azından bir amin yazınız. Ve böylelikle dualara ortak olmuş olursunuz. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.